Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Aziz kardeşler, elhamdülillah bir Ehlibeyt Mektebi derslerine daha kavuştuk. Rabbim inşallah hep böyle hayır yollarında bizleri buluştursun. İnanın ben çok korkuyorum. Bilmiyorum siz de aynı korkuyu taşıyor musunuz? Hayatı ve ömrü güzel başlamak güzeldir de aynı güzellikle bitirmek daha güzeldir. Ona hüsnül hatime derler. Son nefeste Rabbimizi memnun edecek şekilde onun huzuruna gitmek bir müminin en önemli korkusu, en önemli ızdırabı olmalıdır. Onun için hep diyorum, acaba ya Rabbi son anda da böyle bir hayır yolunda mı bizlerin canını alacaksın? Acaba bizler son anımızı da senin memnun olacağın bir şekilde mi noktalayacağız? İnşallah hep birbirimize böyle dua edelim. İnanın duanın sağlamayacağı, açmayacağı bir kapı yok. Hele gaibin gaibe duası, bilmeden hiç farkında değilsiniz. Birileri size dua ediyor. Ben içinizdeki bazı kardeşlere hep dua ederim. Onların belki haberleri yok. İsterim ki siz de bana dua edesiniz. Biliyorum ki ediyorsunuz da. Ama inşallah daha da yaygınlaştıralım. Öyle yapalım ki kendimize dua etmeye hiç fırsat kalmasın. Hep birbirimize dua edelim. Birbirimizden dua alabilecek kadar da dostlarımızın sayısını arttıralım inşallah.
Öyle olursa birbirimize dua etmeye gerek, birbirimize dua ettiğimiz zaman kendimize dua etmeye gerek yok ki. O kadar insan dua ettikten sonra Allah bir salihin duasıyla inşallah bizleri de o salihlerin arasına katacaktır. Allah hepimize onu yaptırsın. Dualarımızı arttırsın. Amellerimizi duaların inşallah gölgesinde kılsın. Salih amellerimizi son nefesimize kadar çoğaltmayı bizlere nasip eylesin. Ehlibeyt evinin vahdet kahramanı Hazreti Hasan diyeceğiz bugün. Ve onun hayatından inşallah hayatlarımıza izler taşımaya çalışacağız. Hazreti Ali'nin ya da Hazreti Fatma'nın çocukları dediğimiz zaman hemen aklımıza ne hikmettir bilmem ama Hazreti Hüseyin Efendimiz biraz daha fazla gelir. Onun Kerbela'daki kıyamı, Kerbela'da gerçekten insanı hayran bırakacak, dehşete düşürecek o büyük kameti, zalimlere karşı izzetli tutumu ve davranışı, arkasından kanını dedesinin getirdiği mesajlar yoluna feda ederek şehadete erişi ve o gün Kerbela'nın meydanında onunla beraber olan Ehl-i Beyt'in diğer sakinlerinin izzetlice tavrı hepimizi derinden sarsar, derinden de sarsmalıdır. Ancak bir şeyi burada itiraf etmek durumundayız ki Hazreti Hasan'ın ümmetin selameti adına Muaviye bin Ebi Sufyan'la masaya oturması da en az Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki kıyamı kadar mühim bir meseledir. Ve bu konuda eğer biz Hazreti Hüseyin'in tavrını anlayıp bu tavırdan ilham alma adına gayret gösterirken Hazreti Hasan'ın bu tavrını anlamamak ve haşa içimizden ona karşı bir kırgınlık beslemek, bunu dille itiraf etmeyiz ama ben şimdi sizlerin hislerinizin tercümanıyım, yüreklerimizden geçenleri beraberce konuşuyoruz. İçimizden ona bir kırgınlık beslemek, keşke o da Hazreti Hüseyin gibi kıyam etseydi, o da Hazreti Hüseyin gibi kılıcını eline alıp meydana çıksaydı gibi faraza şeyler söylemek Hazreti Hasan'ın hakkına girmektir. Emin olun Hazreti Hasan'ın yaptığı en az Hazreti Hüseyin'in yaptığı kadar mühimdir. Birazdan şimdi bunları anlamaya çalışacağız. Şimdi öncesinde ben sizlere derslerde ara ara söylüyorum. Yine de söyleyeceğim. Söylemeye de devam edeceğim. Ashabın değer ve kıymetini anlamak adına kullandığım bir cümle var. O cümle mühim bir cümledir. Şimdi söyleyince dikkatli kardeşler hemen o cümleyi hatırlayacaklardır.
Diyorum ki sahabeyi sahabe yapan en önemli vasıflardan bir tanesi teslimiyetti. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önünde öyle bir teslim olmuşlardı ki, dikkat edin cümleme, Efendimiz yürü dediler, yürü dedi, yürüdüler. Kal dedi, kaldılar. Yat dedi, yattılar. Öl dedi, öldüler. Ashabı resmeden bir cümle bu. Ve dört tane kelime kullandım fiil aslında. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yürü dedi, yürüdüler. Kal dedi, kaldılar. Yat dedi, yattılar. Öl dedi, öldüler. Bu dört tane fiilden yapılması en zor olanın ne olduğunu sorsam size, yine sizin hislerinizin tercümanı olarak konuşacağım. Herhalde birçoğunuz ölmek diyeceksiniz haklı olarak. Çünkü insanın hayatını feda etmesi çok kolay bir şey değil. Öl deyince ölünmüyor. Bunu yapabilmek için ashab kalitesinde bir iman lazım. Ancak o kalitede imanı olanlar Resulullah'ın öl dediği diyen sesini ve sedasını duyduklarında arkalarına bakmadan, evlatlarını düşünmeden, iyalini düşünmeden, aşını düşünmeden, işini düşünmeden yapabilir. Kürsülerden konuşmak kolay da hayatın içerisinde bunu yapmak çok da kolay değil. Elbette ki buradaki ölmek zordur ama gelin sahabenin dünyasından bir bakalım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz yürü dedi, yürüdüler mi? Yürüdüler. Hem de ne zorluklarla yürüdüler. Şimdi anlatsam saatler sürer, dersimiz o değil aslında. Birer örnek verip geçeceğim. Uhud'un arkasından biliyorsunuz 700 kişi katıldı Uhud gazvesine, 70 tane o gün şehit verdiler. Yaralanmayan sahabi yoktu Uhud gazvesinde, Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de yaralanmıştı. Uhud'un hemen arkasından yaralanmış 70 tane de şehit verilmiş bir halde hepsinin akrabalarından kayıplar var. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bile bir dağ olan amcası Hamza'yı, halasının oğlu olan Abdullah İbni Cahş'ı Uhud'un meydanında kaybetmiş. Kaybetmeyen yok. Herkes o gün kaybetmiş. Ama bu ifadeyi siz kazanmış olarak anlayın. Şehitler kayıp değildir, kazançtır. Bu dünyadan kaybetmişlerdir. Yoksa aslında kazanmışlardı. Ama zordu ayrılık, acı zordu, zor bir halde Aleyhissalatü vesselam Efendimiz yürü dediler, yürü dedi Uhud'un arkasından. Vallahi bir tanesi geri kalmadan hepsi atının üzerine bindi ve yürüdü.
Ne diyor biliyor musunuz sahabe o tabloyu bize resmederken? İçimizden bazılarının kolu kopmuştu. Kollarını yerde sürükleye sürükleye Efendimizin emrine icabet ettiler. Yürü dedi, yürüdüler. Bir tanesi geride kalmadan. Bedr'in meydanına yürüdükleri zaman Sad bin Muaz'a yürü dendiği zaman ne dedi? Ya Resulallah, vallahi bize şu Kızıl Deniz'i göstersen ve dalın desen bir tanemiz geride kalmadan hepimiz dalarız. Yürü dedi, yürüdüler. Öl dedi, öldüler. Bir tane örnek vereyim sadece. Mute'ye gönderirken askerleri Aleyhissalatü vesselam Efendimiz nasıl komutan seçti? Zeyd bin Harise komutanınız. Eğer ona bir şey olursa komutayı Cafer bin Ebi Talip alacak. Eğer ona bir şey olursa komutayı Abdullah İbni Revaha alacak. Eğer ona bir şey olursa Allah'ın kılıçlarından bir kılıç alacak. İsim vermiyor ama Seyfullah'ın kim olduğu belli. Neden bu sıralamayı söyledi Aleyhissalatü vesselam Efendimiz? Bu olacak. Zeyd de gidecek, Cafer de gidecek, Abdullah İbni Revaha da gidecek. Anlayanlar gelip ikna etmeye de çalıştılar. Anlatmıştım size başka vesilelerle. Hatta birileri geldi dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ya Resulallah bari Cafer'i gönderme, daha yeni Habeşistan'dan geldi, hiç değilse biraz kalsın. Hayır dedi Efendimiz. Öl dediler, dedi, öldüler. Yat dedi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, yattılar mı? Ali'yi hatırlayın yeter. Hicret gecesi yatağına yat dedi ki o yatmak kalkmak için değil ölmek için yatmaktı. Ali lebbeyk dedi, yattı. Kime deseydi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavır Ali'nin tavrı olacaktı. Çünkü o potada pişenler öyleydi. Ama size bir şey söyleyeyim. Emin olun sahabe için en zor fiil neydi biliyor musunuz? Kal deyince kalmaktı. Çok zordu kalmak. Heyecanın, yüreklerin coştuğu bir anda biri dur diyor. O anda durabilmek her insanın işi değildir. Ve duramadı bazen sahabe, biliyor musunuz? 13 yıl Mekke'de Aleyhissalatü vesselam Efendimiz o sahabilerin ruhaniyetlerinin affına sığınarak söyleyeceğim.
Adeta üç ismin iplerini elinde tutmuştu. Bıraksaydı durmayacaktılar çünkü. Hazreti Ebu Zer, Sad bin Ebi Vakkas, Zübeyir bin Avvam ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz bırakmamasına rağmen biliyorsunuz Hazreti Ebu Zer rahat durmadı. 2-3 defa Kabe'nin meydanında hakkı haykırdı, dayak yedi, ölesiye dövüldü. Ve Efendimiz baktı ki olacak gibi değil, git dedi Ebu Zer, git. Ben çağırmayana kadar da gelme. Ne zaman çağırdı Efendimiz? Çağırmadı aslında. Hicretin 5. yılı Hendek gazvesinin arkasından Hazreti Zübeyir kendi geldi. Kaç yıl? 18 yıl. Niçin? Mekke'de şartlar yeni. O zaman bağırılacak zaman değil. O zaman tohumlar ekilecek. Risaletin davasını omuzlayacak yiğitler Darül Erkam'ın potasında yetişecek. İşin bidayetinde heyecanın kurbanı etmemek lazımdı bu davayı. Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz dur diyordu, kal diyordu. Orada durmaları için sahabeyi zorluyordu. Dur dedi Sa'd bin Ebi Vakkas'a. Durmadı bir gün, dayanamadı, hissiyatına dokundu. Bir zalimin başına deve kemiğiyle vurdu ve İslam adına ilk kanı döken insan oldu. Ne dedi aleyhissalatü vesselam Efendimiz Sa'd bin Ebi Vakkas'ın o hamasetine ve o hamiyetine? İyi yaptın ama keşke yapmasaydın. Niye? Zamanı değil onun. Kal demiş, kal, kal bir şartlar olgunlaşsın ondan sonra. Zübeyir bin Avvam duymuş Mekke'nin son günleri, son demlere yakın Mekke müşrikleri Efendimizin öldürüldüğünü şayasını yaymışlar ya da yanlış anlamış. Kal demişti Efendimiz, ne olursa olsun elin kılıca gitmeyecek demişti. Ama Zübeyir bin Avvam Mekke'nin sokaklarında İslam adına ilk kılıcı çeken insan olarak tarihe yazılacak o tavrı gösterdi. Kılıcını çekti, kim yaptıysa karşıma çıksın dedi. Kal demişti, kalamadı. Hudeybiye'yi söylesem herhalde yeter. Efendimiz kal dedi. Sahabenin en zor imtihanı Hudeybiye değil miydi? Hazreti Ömer bile ne diyor? O günü hatırlayınca dizlerime vuruyorum. Ama o gün aslında Hudeybiye'nin meydanında dizlerine vuruyordu. Ah ya Resulallah diyordu. Niye biz bu zilleti kabul edelim? Onlar batıl, biz hak değil miyiz? Onlar zillet içinde, biz izzet içinde değil miyiz? Niye onların söylediği anlaşma maddelerini kabul edelim? Ama orada bir şey söylenecekti. Bir şeyler olması gerekiyordu. Bir şeyler ortaya konması gerekiyordu. Ve Efendimiz kal dedi Hazreti Ömer'e. Ayetler indikten sonra Hazreti Ömer büyük bir pişmanlık içerisinde kalacak.
Sahabe için zor bir şeydi. Sahabe için zor olduğu gibi hissiyatın coştuğu, yüreklerin kabına sığmayıp dışarıya doğru haykırmak için fırsat kolladığı zamanlarda kal denince kalanlar Hasan gibi oluyorlar. İşte biz bugün aslında böyle bir tavrı anlamaya çalışacağız. Ve emin olun Hazreti Hasan'ın o tavrı hayatını ve ömrünü ümmetin vahdeti için, ümmetin selameti için feda edip elde ettiği o şeyle de ümmeti bir an olsun, bir nebze olsun rahatlatarak Kerbela'da kardeşi Hüseyin'in dedesinin mesajlarını diriltme adına cahiliyeye karşı yeniden özlem duyan o karanlık insanların o karanlık zihinlerini aydınlatmak için akıttığı kanla eşdeğerdir. Bu kadar önemli bir şey söylüyorum. Emin olun Hazreti Hasan'ın o tavrını anladığımız zaman bu kıyaslamanın ne demek olduğunu daha iyi anlayacağız. Öyleyse gelin anlamaya çalışalım. Madem maksadımız anlamak, madem maksadımız Hazreti Hasan'ın üzerinden vahdet meselesini konuşmak, belki de vahdetin ne demek olduğunun kodlarını yakalamak, öyleyse bizim Hazreti Hasan'ın hayatından alacağımız çok şey var. Bugün 1,5 milyar İslam ümmetinin en büyük sıkıntısı da vahdet meselesi değil mi? Öyle. Hadi biz şuurlu müminler dediğimiz, şuurlu Müslümanlar dediğimiz, güya biz de onlardanız ya, Allah onlardan yazsın inşallah bizleri de. Bizim dünyamızda da en öncelikli mesele vahdettir. Konuşuyoruz, söylüyoruz. Ama dikkat edin, şunu diyoruz. Gelin birleşelim. Bir kere bu söz sakat bir sözdür. Bu söz vahdeti tam olarak anlamış birinin söyleyeceği bir söz değildir. Ne demek gelin birleşelim? Böyle bir söz mü olur? O zaman sen kendini işin merkezine oturtturmuşsun. Cemaatin büyük, vakfın büyük, gücün var, etrafında adamların çok. Bir yerde vahdet olacaksa herhalde başka yerde olmaz, bende olacak diye insanları kendine çağırıyorsun. Eğer sen Hazreti Hasan'ın vahdet anlayışını anlasaydın o cümleyi şöyle kurardın. Geliyorum, birleşelim.
Hazreti Hasan'ın yaptığı buydu. Hakkı onun olmasına rağmen, gerçekten o meselede hak sahibi olmasına rağmen, gerçekten elde ettiği makam kesinlikle ve kesinlikle onun olmasına rağmen vahdet hatırına hakkından feragat ettiği için o gerçek manada vahdeti sağladı. Et bakayım hakkından feragat edelim bakalım. Kendi nefsimi de ben bu işin içerisine dahil ediyorum. Zannetmeyin ki onu ayrı tutarak konuşuyorum. Hepimizin hastalığı olduğu için ben kendim de bu işin içerisinde olarak konuşuyorum. Anlayarak bu meseleyi, Hazreti Hasan'ın tavrını anlayarak bir hareket etsek, geliyorum birleşelim diyebilsek ve gerçekten kendi şahsi ihtiraslarımızı, nefsi isteklerimizi, cemaatimizin, vakfımızın, derneğimizin maslahatını, İslam'ın maslahatının önüne geçirmeden İslam öncelikli bir tavır içerisine girsek, yapacağımız Hazreti Hasan'ın tavrı olur. Başka bir tavır beklemeyin. Emin olun en doğru olanı Hazreti Hasan yapmıştır. En doğru olan tavrı anlamak için buradayız. Allah hepimize anlamayı nasip eylesin. Geçen ders, yani bir önceki dersi kastediyorum. Nerede bıraktımsa oradan başlayacağım. Aleyhissalatü vesselam Efendimizle Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in geçirdiği hatıraları anlattık. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin vefatıyla da işi bitirdik. Efendimiz vefat ettiğinde Hazreti Hasan 8 yaşında, Hazreti Hüseyin ondan bir yaş küçük, 7 yaşlarında, daha çocukluk demlerindeyken dedelerini kaybetmiş iki tane cennet goncası olarak büyümeye çalışan insanlar. Hazreti Ebu Bekir'in hilafet günlerinde Hazreti Hasan'ın yaşı 10,5'tur. Hazreti Ebu Bekir vefat ettiğindeki yaşıdır o. İşin bidayetinde 8 yaşından başladı zaten o günleri geçmeye. Hazreti Ömer'in hilafet günlerinde artık yavaş yavaş delikanlılığa ve gençliğe doğru yürüyor. 21-22 yaşlarındadır. Dolayısıyla o günlerde çok fazla biz Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile ilgili rivayetler göremiyoruz. Ancak bildiğimiz bir hakikat var ki gerek Hazreti Ebu Bekir gerek Hazreti Ömer Ehli Beyt'in bu iki aziz hatırasına karşı inanılmaz derecede bir sevgileri vardı.